Neye katılıyor? Türk müzik.
Türk müziğe katılıyor arkadaşlar. Şu anda kulüp etkinliklerindeyiz.
TikTok ay
<laughs> TikTok İdil olsun.
Bu sene düzenli.
Sen güzelmiş. Çok beğendim şunu.
Kaçıncı sınıf?
Merhaba arkadaşlar.
Sesim duyulacak mı?
Biraz yakından çek, belki duyulur o zaman. Şimdi biz ikinci sınıf olmamıza rağmen birkaç kulübe daha girdik. Yani geçen yıl girip de katılmadığımız kulüplere falan. Gastronomiyi çektim sanırım, ona girdik. EBAT'a girdik.
Etre'ye girdik.
Etra'ya girdik. O resim olan şey Etra'ydı. O bayağı güzel bir kulübe benziyor. Umarım bu yıl devam edeceğiz.
Egem'le beraber kararlıyız.
Evet. Bu sefer kararlıyız. Geçen yıl da girmiştim ama katılmamıştım. Ben konuşmaya başladım, daha çok arttırdılar sesi. Başka da bir şey girmedik herhalde.
Emsa, Ebat, Türk Müziği.
Etçet'e girdik. Etçet'te çocuklarla ilgili bir kulüp.
Ah, evet.
Hani hastanede çocukları ziyaret ediyorsunuz. Başka gastronomide yemek tadıyorsunuz. Ayrıca eğitimler falan da oluyormuş. Onu biraz önce öğrendim. Şu an ders arasındayız. Ayşe'nin yanına geldik. <laughs> Onunla geldik.
O alt dönemimiz. <laughs>
<laughs>
Şaka yapıyorum aşkım.
Başka da bir şey yok herhalde. Şimdi konser var biraz. Onu dinliyoruz.
Şöyle göstereyim mi? Şu an daha başlamadı.
Aynen, tam başlamadı. Bizim ders aramıza denk geldiği için şu an gelmek zorundaydım.
Birler geldiğinde o kadar kalabalık olacak.
Aynen.
Evet. O an burada olursam belki çekerim birileri.
<laughs>
Şu an birinci sınıflar yeni geldiği için onlara biraz etkinlik tarzı şeyler yapıyorlar. O yüzden konser varmış. Biz de bir bakmaya gidiyoruz şimdi.
Birinci sınıflara yaptıkları bilgisi yok. <laughs> Egem yine bilgileri yine kafasından yemiş.
Hayır.
<laughs> Vallahi bu kıza inanmam.
Tamam, okulu... <laughs> Benim bilgi kaynaklarım çok sağlamdır bir kere.
Rüyaları.
TikTok olsun.
Evet. Ben bir yerde okumuştum bunu. Bir yıl.
Rüyalarım. <laughs> Aynen.
<laughs> Makalede.
Aa, karanlık oldum ama. Yani şu an sesler geliyor gibi galiba var. Böyle ilk haftalarda bir de muhtemelen haftaya falan da bir konser olur.
Bitiyor.
Galiba bizdeyken yoktu. Varsa da bizim haberimiz yoktu.
Ya bence zaten birinci sınıflar için değil.
Seneye size de yaparım. Bize özel. Hayır ya, bence bugün orada hani bir etkinlik, yani kulüpler şeyleri falan oldu ya.
Topluluk sonrasında ya.
Burada pazartesi günü önlük töreni vardı ama ben orayı çekemedim. Çünkü evimde yatmakla meşguldüm.
İnşallah seneye hepimizde.
Aynen. Seneye çekerim. Gelsin, ben çekeceğim sana.
Otur otur.
Ne oldu?
Geliyor mu?
Çarşamba günü okulumuzda Ege'ye hoş geldin şenliği var. Aslında biz bir ay önce geldik ama diğer fakülteler daha bu hafta geliyor. Yani daha bugün yeni başlayacak okullara genel olarak yani. O yüzden 5 Ekim'e Ege'ye hoş geldin şenliği koymuşlar. Geçen yıl da vardı aynısı. Geçen yıl manga gelmişti. Bu yıl Atiye geliyor. Aynı zamanda sabahtan da böyle etkinlikler oluyor. Sabah dersimiz olduğu için oraya katılamayız muhtemelen ama biraz daha erken gitmeye çalışacağız. O sıraları da çekmek istiyorum. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün Atiye'nin konseri var. Ege'ye hoş geldin şenliğinde. Oraya geldik. Şimdi buraları da göstereceğim size. Böyle her yıl oluyor. Geçen yıl manga gelmişti. Bu yıl da Atiye, seneye bakalım.
Yolda benim arkamdan gelmişler. Evet.
Geçen yılın sonunda da bahar şenliği olmuş. O zaman da Pinani gelmişti. Yüz yüzeyken konuşuruz gelmişti.
Ay, bir sürü kişi gelmişti.
Birkaç kişi daha vardı sanki.
Biz bu ikisine gittik.
Aynen, biz bu ikisine gittik ama yüz yüzeyken konuşuruz iptal olmuştu.
Çok kötüydü ya.
Evet ya.
Şey, hiçbir şey kurmamışlar bu arada.
O kadar. Evet. Neredeyse hiçbir şey yok.
Neden
Çok insan var. Arkadaşlar sizlere burayı çekemiyorum çünkü hiçbir şey yokmuş.
Geçen sene bayağı bir şey kurmuşlardı.
Evet, böyle bir şeyler falan dağıtmışlardı. İbroş'un şeylerini dağıtmışlardı hediye.
Aynen.
Fotoğraf çekilecek yerler falan da vardı.
Evet, bayağı aktifti.
Ama bu yıl hiçbir şey yok.
Zaten hava da buz gibi.
Evet. Bence bu konser iptal olur.
İptal olabilir.
Çünkü çok rüzgar var. Gerçekten hiçbir şey yokmuş.
Şu an ben Edit'teki Egem. O gün konser alanı çok soğuk olduğu için bir de etrafta hiçbir şey olmadığı için direkt yurda dönmüştük. Zaten yurda da sesi geliyordu. Açıkçası ben oraya etkinlikler için gitmiştim. Tabii ki etkinlikler için biraz geç kaldım ama etrafta hiçbir şey yoktu. Önceki zamanlarda etrafta bir şeyler oluyordu. En azından onlara falan bakıyorduk. Sadece konser alanı vardı bu sefer. Bir de konserin başlamasına daha çok fazla zaman vardı. Bir de çok soğuktu, üşüdük. O yüzden geri döndük yani. Şimdi sonraki güne geçiyoruz. Şöyle gideceğiz. Etraf bizim okulun resim topluluğu. Videonun önceki kısımlarında topluluklardan bahsetmiştim. Resimlere katıldığımı göstermiştim zaten. Bugün laboratuvar dersinden sonra 5.30'da o var. Oraya gideceğiz. Size orayı da çekeceğim. Bu şekilde. Bu aralar derslerim yoğun geçiyor. Galiba video çekmenin üstünden yaklaşık 2 hafta falan geçti ama anca zaman bulabildim.
Bu seninki değil ama.
Bu da benim. Ha, bu benimki değil. Bu seninki.
Arkadaşlar şimdi vereceksiniz, yani şimdi vermeyeceksiniz, IBAN'a falan atmanız gerekecek.
Çok yaratıcı gerçekten.
Aynen. Buse coşturdu.
Yani IBAN'a atmadan buraya gelirseniz tatsız haberleşiriz.
Herkes birbirine resim yaptı.
Yapılmamasını istiyorlar ama ben de. Her hafta.
Diğer tarafını göstereyim.
Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum, tamam mı? Ben yargılamıyorum, sadece şey diyorum.
Fillerle hocalar uçak yapıştırıyor.
Tamam hadi. <laughs> Nasıl seviyorsan öyle yap.
Ne?
Parmağını şey yapmaması gerekiyor.
Taylor Swift'e at yapmışlar ya.
Kıskanılıyor.
Aynen.
Çok hani biz sizi basit şeyden anladık. Ama hani şöyle bir şey de beklemeyin.
Şunu ben
Yani.
Yine Edit'teki Egem olarak geldim. Bugün kütüphanede falan hiç internet olmadığı için bir tane kafeye gittim. Kafede hani hem videoyu yükledim hem de biraz editini yaptım. Yani editini yaptıktan sonra yükledim. Sonrasında da zaten labım vardı. Laba gidip ondan sonra da Etra'ya gittik. Size Etra'yı çekmiştim. Etra'da da o gösterdiğim kağıtları hani hepimiz çiziyorduk. Herkes bir başlık yazdı üstüne. Ne yapacağımızı çizdik. Yani yaratıcı bir şeyler olmasını istediler. Öyle şeyler yazdık. Sonrasında da herkes 20 saniyede bir şeyler yaptı. Herkes bir sonraki kağıdı aldı, bir sonraki kağıdı aldı. Bir şeyler ekledi. Her resimde herkesin bir payı vardı. Ya bence gayet güzel bir etkinlikti ama ikincisine kalmadık. Bir tane oldu, çıktık. Bu şekilde bu video biraz karışık gibi oldu sanırım ama umarım öyle olmamıştır. Yani ne çekeceğimi tam olarak bilemediğim için kesit kesit çektim sizler için. Videomu izlerken eğlendiyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone de olun. Ayrıca Instagram hesabımda bırakıyorum. Oraya da böyle kısa kısa tıp vlogları ekliyorum. Oraya da bakabilirsiniz bunlar için.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.